Evet çocuklar. Nasıl hissediyorsunuz? İyi hissediyorum. Heyecanlı Evet. Bir yani bir... Demiş, bu bir Bu Ne Kıyamam ya. Ne? <laughs> Kıyamam.

<laughs> ceviz, ceviz. Ay, yuvarlak göndermişti. Ver an. Kıyamam ya. Oo, Zola burada. Açın bakayım. Ay, çok güzel. Bir da. Of, sakız sakız. Sakız mı? Ay, bakın burada ne var. Aa, çok güzel. Hadi bunu yiyelim, bunu. Tamam ama ilk Ay, sen sakız seviyorsun diye sakız almış bak deden. Ben sakız. Açalım mı şunu evet. da?